Kürşat abi, iyi ki bizim çocuklar şu takımları getirmiş ha. Mahkemede hakimin gözüne iyi gözükeceğiz.
Yusuf, biz o mahkemeye hiçbir zaman çıkmayacağız ki salak.
Doğru ya. Kusura bakma, olayın heyecanından kafam karıştı biraz.
Kafanı karıştıracak hiçbir şey yok Yusuf. Her şey o kadar net ve açık ki. Bugün biz bu mahkemeye çıkarsak tamamen biteriz. Ve bizim bitişimiz Gülsüm'ün yeniden doğuşu olur. Anlıyor musun? Anlıyor musun?
Turaysa kuş kafesten uçar. Yazıysa... Ah! Tura. <laughs>
Geldiler abi, geldiler.
Coşkun Kaya, Hakan Demirci, Yusuf Korkmaz, mahkemeniz var.
Çay ocağına iyi bak, tamam mı? Kimseyi de çaysız bırakma. Olur mu?
Tamam abi. Sen hiç merak etme.
Hadi Yusuf hadi.
Hadi arkadaşlar. Akşama görüşürüz.
Hadi yürü.
Recep abi kapıyı aç.
Kolay gelsin.
Güle güle.
Allah kurtarsın kardeş. <laughs>
Of. Ne haber Avni?
Sana ne?
Ne?
Ben kendime prensip edindim abicim. Bundan sonra midesinde zevksiz insanların selamını kabul etmiyorum abicim.
Ne?
Ya, ya şurada kız gibi çaylar dururken şu karaktersiz makinenin içinden çıkan iğrenç o rengi belli olmayan çayı içiyorsunuz ya abicim. Hiç anlamıyorum daha doğrusu. Aslında bu sabah bunun altından çıkan o ölü fareyi bir görsen bu kararını değiştireceksin. Bir daha bu makineden çay içmeyeceksin ama vallahi bak ölü fare ölü fare altında buldum.
Ne? Ölü fare mi?
Ya bir dakika bekle, kendisiyle tanıştırayım sizi.
Ya sen aldırma ona. Ne diyor bu ya?
Bak abicim, bak bu da kuyruğu.
Semih, Semih oyuncak o, oyuncak oğlum o.
Al, al, al abi, al abi, al.
Semih oyuncak, Semih oyuncak, oyuncak, oyuncak o.
<laughs> Bu da, bu da gitti.
Semih, Semih oyuncak oğlum o.
İnsanları püskürtme ve korkutma konusunda her geçen gün kendimi biraz daha aşıyorum. Evet, senin de sonun geliyor sevgili makine. Gerçekten. Buyurun.
Ne haber lan çaycı?
Ya! Ulan, ulan bu nereden çıktı sen ya?
Şimdi benim bu soruya cevap verebilmem için annemden izin almam gerekiyor abiciğim.
He?
Memoli abim yok mu?
Bilmem, odasındadır herhalde.
Bugün öğretmen birkaç tane çok zor ödev verdi de gelip de Memoli abimden sıcağı sıcağına yardım alayım dedim.
Ya Rambo, bazen bana bu bir var ya kamera şakası gibi geliyor ama şimdi sen sahi sahi polis akademisine gidiyorsun öyle mi?
Akademi değil abiciğim. Lise, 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 polis lisesi.
Allah Allah. Koskoca bir lise. Ne tür bir günah işlemiş olabilir acaba ya?
Ne?
Ya inşallah sen polis olmadan ben emekli olurum demek istiyorum Rambo'cum. Yani Allah korusun. Senin olur ha tayinin buraya falan çıkar da bizim de ocağımıza incir ağacı dikersin iki günde. Onu demek istiyorum yani.
Bana bak çaycı. Bu merkezde göreve başlayayım. İlk işim senin çay ocağını bir kafeteryaya çevirip menüye de sade tek kaşarlı, sade çift kaşarlı, sucuklu tek kaşarlı, sucuklu çift kaşarlı ve karışık kaşarlı tost eklemek olacak, haberin olsun.
Tabii tabii abi, tabii, tabii abicim. Oldu olacak baştan aşağı şu koridorda şöyle bir masa atarız. Şemsiyeler, saksılar, çiçekler, böcekler falan değil mi? Güzel güzel.
Çok iyi fikir ya.
Tabii.
Bak bir olur aslında. Bir yandan çalışır bir yandan da yeriz. Ne güzel değil mi canım?
Hayır ya.
<laughs>
Aa işte süvariler geldi.
Süvariler mi? Oo, Memoli abim gelmiş. Cem komiserim merhaba. Tayfun komiserim merhaba.
Rambo ne işin var oğlum senin burada?
Merhaba abicim.
Ama biz şu anda çok acil bir operasyona gittiğimiz için bu soruyu aklımdan bile geçirmiyorum Rambocuğum.
Abi. Abi. Ya abi.
Her ne iş için geldiysen hoş geldin.
Baba hadi ya.
Umarım Avni Bey sizinle ilgilenir. Yeter ki sen bizim hızımızı kesme.
E, yok Memoli abi, sadece birkaç ya. tane soru soracak.
Rambo, ben sana ne için geldin diye sordum mu? Sordum mu?
Sordum. Sormadın canım, sordu mu ya? Nereden çıkarıyorsun abi? Sormadın tabii ki ya.
Rambo, beni burada Avni'nin yanında mı beklemek istersin yoksa nezarethanede mi, seç bakalım.
Seçti abicim, nezarethane.
Bana bak çaycı, sen sus bakayım, daha çift kaşarlı tost bile yapamıyorsun be. Memoli abicim ben seni burada uslu uslu beklerim, tamam.
Tamam, aferin sana. Ya da istiyorsan sen eve git, ben eve gelince birlikte yaparız ödevlerini.
Allah çok teşekkür ederim Memoli abi.
Ya baba, ya.
Ya Memoli abi, Memoli abi bunu da... Oo, ben mi uğraşacağım bununla yine ya?
Cem, içimden bir ses Gülsüm'ün de orada olacağını söylüyor abi.
Çok güzel bir gün olacak desene.
Hadi o zaman daha fazla Kürşat Efendi'yi heyecanlandırmayalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.